Bismillahirrahmanirrahim.
Just as
Şeyh Mevlana Hazretleri'nin dediği gibi Suriye'den sonra Türkiye'de kaynamaya başladı. Şimdi ehli ta- tarikat ehline düşen nedir?
for the
Biz ne yaparsak bu karmaşadan temiz çıkarız.
We gave an answer to the sohbet last night.
Biz ona dün gece de cevap verdik buna benzer bir soruya.
Follow the sohbet again.
Ee, şeyinizin sohbetini takip edin.
What is Shaykh Effendi saying?
Şeyh Efendi ne diyor?
Is he saying to participate in this mess?
Buna katılın mı diyor bu, bu karmaşıklığa, sokaklara gidin, protesto mu edin diyor.
Is he saying to go out in the streets and protest? Is he saying now be busy running around, uh, making business, learning, everything?
E, ticaret mi yapın diyor. O, hayır.
No. It's very clear.
Çok açıktır o.
He's saying pull yourself out from there.
Diyor ki kendinizi o karmaşığın dışına çıkarın diyor.
Stay at home. Pull yourself out from populated areas.
Evde kalın diyor. Kalabalık yerlerden çıkın diyor.
Live a simple life.
Sade bir hayat sürün.
Whatever little knowledge that you have, don't go around, don't be violated, fitna, confusion.
Sahip olduğunuz küçük küçük ilimle yaşayın.
See?
Dışarı gitmeyin çünkü dışarıda konfü- e, fitne var.
Then you're gonna come out from that mess.
O zaman onun fitneden kurtulursun.
Because if that punishment happens,
Çünkü o fitneyle gelen bir cezalandırma gelir o, o ümmete, o iyi olanlara bile gelir.
even those ones who are good there, that punishment. But if you are following the advice, you're following sohbets, if you're following words of our sheikhs,
Ama eğer tavsiyeye uyarsanız, sohbetlere uyarsanız, şeyhimizin sözlerine takip ederseniz, o zaman o koruma size gelir.
that protection will reach to you as much
Ne kadar itaatkarsanız.
Say, you believe in this.
Şimdi diyorsunuz ki inanıyorsunuz.
Come out from populated areas. And you're looking for it.
Kalabalık yerlerden ayrılmak istiyorsunuz.
You're actively looking, not just thinking about it.
Arıyorsunuz.
You're looking.
Sadece düşünmüyorsunuz.
But you're keeping your connection strong to Shaykh.
Hareket yapmak istiyorsunuz. Ama Şeyh, Şeyh Efendi'ye bağlantınızı sağlam tutuyorsunuz.
And the time you're not able to move, because of that light that you get from our Shaykh, will be a, like a force shield
Ve, ve o vakit e, hareket edemiyorsunuz, taşınamıyorsunuz ama o ışık, şeyhimizden gelen o nur, ışık, o size bir kalkan gibi olur.
that is going to protect you
Ki o sizi korur. O, o ateşe karşı, o radyasyona karşı.
now that radiation. But you need a very strong connection.
Ama çok sağlam bir bağlantıya ihtiyacın var o zaman.
Shaykh Effendi is not telling us areas, connection, nothing's going to
Çünkü Şeyh Efendi bize demiyor ki kalabalık yerlerde durun, bağlantınızı kurun demiyor. Vakit geldiğinde çok önemli olacak oradan, oralardan uzaklaşmak.
very there. And don't get involved in the mess,
Ve o karmaşıklıklara katılmayın.
because the division is happening.
Çünkü ayrılıklar başlıyor.
Be, uh, pull yourselves away.
Kendinizi uzaklaş, uzaklaştırın oradan, aynı şeye inananlar ve kendinizle meşgul olun.
Go out of your house unnecessarily.
Evinizden gereksiz yere çıkmayın.
Don't leave your house without reciting even one ayat.
Evinizi terk etmeyin. yirmi bir Ayetel Kürsi okumadan çıkmayın evinizden.
Leave your house without making a charity.
Evinizden sadaka vermeden çıkmayın.
That is going to be protection.
Ki o size bir koruma olur.
It's not emergency, especially in areas
Eğer acil bir durum yoksa özellikle şehirlerde dolaşmayın.
Go to your sejda.
Secdeye gidin.
And sit on the sajjada.
Ve seccadenizin üzerine oturun.
That, that's the time, inshallah.
O vakit inşallah size dokunmaz.
May it be easy for you.
Sizin için kolay olsun.
And the Shaykh Efendi sends.
Şeyh Efendi rahmetini göndersin.
So.